Ben Alex'i çok severim. Oyuncu olarak Türk futbol tarihine gelmiş. Hacı ile birlikte en başarılı iki yabancıdan biridir ama Fenerbahçe tarihinin en başarılı yabancı oyuncusudur. Uzak ara. Onun kadar aidiyet duygusu yüksek, kaptanlığı hak eden, iş maçları dışında hiçbir negatif resim vermeyen, aile yapısına son derece bağlı, çocuklarından biri burada doğmuş, hepsi Türkiye'de okullara giden, büyüyen, gidip voleybol kadınlar maçı seyreden eşiyle birlikte. Pırlanta gibi bir insan. Aykut Hoca için çok fazla konuşmayayım. Bütün hayatım boyunca tanımaktan gurur duyduğum insanlardan biridir. Çok çok iyi bir insandır. Çok iyi insandır. Ve o dönemde de aynı sen dedin ya ben muhabirdim kokunun gereği. Ben de o dönemlerde tam Aykut Hoca ile e, Alex'in birlikte çalıştığı dönemlerde falan. E, yayıncı kuruluşta Fenerbahçe yorumcusuydum. Ve bütün maçlara gidiyordum. Kamplara gittim. Ondan önce Hürriyet Gazetesi'nde de görev yapıyordum. E, Birçok ortamda bulundum. Zorluklar vardır ama bu zorluklar genelde çok büyük yıldız olarak ki kırk altı kez Brezilya milli takımı girmiş, Copa Amerika'nın en iyisi seçilmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Şanssızlığı Ronaldinho gibi, Kaka gibi olağanüstü iki tane ofansif orta sahasıyla birlikte aynı döneme denk gelmiş. Yoksa şu Brezilya'da falan Alex'in tırnağı olamaz yani şu anki ortamda. Hiçbir oyuncu, yani Neymar'ı biraz dışarı çıkartalım. Alex'in yetenekleri yetişen bir Brezilyalı kalmadı yani şu anda. Coutinho, Coutinho'yu görüyoruz. Yani Alex başka bir şeydi. Bu, bu tür büyük beyinler futbolu bırakırken o onlarda çok rahatsızlıklar uyandırır. Ve ona vesile olan insanlarla da böyle gerilime girerler yani. Totti'de de olmuştur. Farklı şeyler. Mesela Ronaldo ve Messi'de de olabilir. Messi Pochettino arası girer, işte Ronaldo'nun gelecek teknik direktörü. Sona doğru gelince o bırakmama isteği, yani o kabullenme karakterlerinin çakışmasına neden oldu. İkisi de dediğim gibi pırlanta gibi insan.
Peki bu açıklama?
Bir de şunu düşün. Alex'in son kazandığı kupa ve o maçın adamı seçilmişti. Bursa maçı. Üç tane asist yapıp bir gol atmıştı. dört sıfır Fenerbahçe yemişti. otuz yıl sonra Fenerbahçe kupa kazandı onunla. Son şampiyonlukta gol kralı. Aykut Kocaman'la ikisi de. Bak iki tane kupadan birinde gol kralı, öbüründe maçı. E baktığın zaman son Avrupa Kupası maçını Aykut Kocaman'la oynamış ama gol atmış. Son Avrupa Kupası maçını da onunla gol attığı şeyi de onunla yaşamış. Birçok yerde mesela heykeli dikildi. Bir kişi var. Aziz Yıldırım yoktu. Aykut Kocaman var.
Evet.
Bir kişi var. Bak heykelin dikili. Bir kişi Aykut Kocaman. Davet ettim ve geldi. Birbirlerine sarıldı. Bir fotoğraf vardır arkadaşlar bulsa. Ya insanları birbirine düşürmek kolaydır. Anlatabiliyor muyum?
Alex'in ben o dediği şeyi yayında görmedim. Nasıl dedi, ne dedi?
Brezilya televizyonuna söylemiş.
Tamam söylemiş yani bir şeyler söylemiş. Bir de bir insanın teknik açıdan eleştirmek ve bazı şeyler söylemenin de sınırı vardır. Keşke çalıştığım en kötü demeseydi de farklı bir isim söylese. Ama bunu da şunu söylüyorum. Alex dürüst bir duyguyla söylemiş bunu.
Ama şu burada araya gireyim. Özür dilerim Altan abi.
Evet.
Tam bir saat önce bundan Beşiktaş kısmını konuşurken, Önder Karaveli'nin açıklamalarını konuşurken bir şey söylemiştin.
Evet.
Çok çarpıcıydı. Doğruyu söylemek lazım. Doğruyu konuşmak lazım ama her doğru da her yerde söylenmez. Her doğruyu da her yerde söylememek lazım gibi bir şey söylemiştin. Benzer bir yere çıkıyor muyuz buradan? Alex'in çalış...
Mesut konusunda da aynı şeyi söyledim.
Mesut konusunda da söyledin aynı şey.
İsmail Kartal, Şimat hayır ama bu doğru değil.
Burada Alex'in çalıştığım en kötü teknik direktör Aykut Kocaman'dı ifadesi üzerinden de benzer bir açıklama yapar mıyız?
Bak. Do- doğruyla yanlış subjektif olamaz.
Peki bu?
Yani mesela iki artı iki eşittir beş. Benim doğrum bu. Hayır değil. O bir görüş. Alex'in görüşü. Buna saygı duyar. Aykut Kocaman da buna saygı duyar. Ben Aykut Hoca'yı tanırım. O da saygı duyar. Alex böyle demişler. Ya farklı bir şeyden bakmak lazım. Aykut Hoca'nın çalıştığı tüm yabancı futbolcularla olan ilişkisi. Bunu biliyoruz zaten. Alex'in de Fenerbahçe'nin birçok şeyi. Mesela Alex'i Aziz Yıldırım gönderdi.
Hı hı.
Alex kongre olana kadar hala var mı bilmiyorum. Pandemiden sonra bir kere gittim, dikkat etmedim. Asansör vardır Fenerbahçe'de. Protokolün asansörü, medyanın asansörü. O asansörün karşısındaki fotoğraf Alex. O kadar yıl gittiği halde ilk... Ha, evet.
Bahsettiğin fotoğraf bu.
Yani bu şimdi bir tek hastayım diyebilirdi. Yani nezleyim, gribim.
Bu arada fotoğrafta arkadaki bir isim de dikkat çekici.
Ha İsmail Hoca da varmış.
İsmail Kartal da varmış.
Ama Aykut Hoca'nın yardımcısı olarak e, gitmişti.
Evet. Ama çarpıcı oldu yani, oradaymış İsmail Hoca da.
Evet. Yani şimdi bir şey vardır yani. Alex iyi çocuk. Bu birbirlerine laflar söyleyebilirler. Bu farklıdır. Yani zaman zaman oluyor. Kardeşler arasında olduğunu gördüm. Eşler arasında olduğunu gördüm. Anne babalar arası yani bir insanın annesiyle ya da babasıyla arasının çok kötü olduğunu, birbirlerine sözler söylediğini gördüm. Yıllarca konuşmadıklarını gördüm. Bunlar olabilir. İkisi de bence değerdir. İnşallah bundan sonra Aykut Hoca da çok iyi hizmetler verecektir Türk futboluna. Ben milli takıma da zamanı gelince gideceğini düşünüyorum. Alex'in de mutlaka bir gün Fenerbahçe'ye, belki sportif direktör, belki teknik direktör mutlaka geleceği düşüncesindeyim.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ee, biz insanlara pozitif taraftan bakalım. Ben üzülmeye başladım. Sergen Yalçın'ın ayrılış şekli, Fatih Hoca'nın ayrılış.
Evet.
Olayları çirkinleştirmeye doğru gitmeyelim. Burada Alex bir tespit yapmış. En iyi Luxemburgo demiş. Luxemburgo'da hiç beğendiğim bir teknik direktör değildi. Benim en kötü Brezilya milli takımı oynatanlardan biridir.
Evet.
İşte yani hakikaten kötü bir teknik direktördü. Olabilir. Cruzeiro'da falan çok büyük başarılar kazanmış olabilir. Ee, ama Alex gibi bir futbol beynine sahip olduğu için Fenerbahçe camiası gururlu. Bir küçük yaşta olanların attığı tweetlere falan bakma sen.
Yani çirkin şeyler yazıyor. Şu şöyle de ihanet de şu şöyle Aykut Kocaman. Ya olmuş ya olmuş bitmiş. Bunların başarıları büyüktü. Başarıları konuştuğun zaman sen Fenerbahçe'sin, şöylesin, böylesin. Alex'i seyrettim bilmem ne bir daha futbolcu mu geldi diyorsun. Alex bir şey söylüyor bu sefer şey yapıyorsun. Ya Aykut Kocaman'la UEFA Avrupa'da yarı final oynamışsın. Oraya bir daha yaklaşamamışsın.
Evet. Zaten tam da bunu, burada tezat oluşuyor aslında.
Ha, ya bu insanlar hem Fenerbahçeli hem başarılı. Bunun dışında da işbirliği zamanında bir şeyde zorluk çektiler. Adam otuz beş yaşına gelmişti Alex. Yedek kalmak, oynamak, kaptan. Şimdi Mesut da oralara geldiği zaman bak problemler oluyor.
Oluyor tabii ki.
Hep insani mi ya? Vitor Pereira, İsmail Kartal, şu bu yani. Zeki Göl'e bile çıkarttı Mesut'u. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Oyuncu bazı şeyleri kabullenmeyebilir. Hacı da böyleydi.
Doğru, doğru.
Ya Lucescu'lu şeyde olaylar oldu. Ne olaylar oldu? Tugay Kerimoğlu niye gitti adaya? Niye gitti? Bir araştırın. Hangi maçın devre arasında krampon fırlatıldı? Galatasaray'da. Bir takım olaylar olabiliyor.
Peki Altan.